Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri insan oğlunu Adem ile Havva'dan yarattı. Sonra kavim, kabile ve milletlere bölündü. O şekilde tanımladı Rabbimiz. İnsan oğlunun kendi kavmini, kendi milletini konuşurken tanımlaması, kendi milletinin varlığını ortaya koyması günah mıdır, sevap mıdır? Suç mudur? Hayır kardeşlerim. Rabbimiz Teala Hazretleri Hucurat Suresi 13. ayeti cellede şöyle buyuruyorlar. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unse. Ey insanlar, biz sizi bir erkek bir bayandan yarattık. Adem ile Havva'dan yarattık. Rabbimiz buyuruyor. Ve cealnâkum şuûben ve kabâile lite'arafû. Sizi kabilelere ve milletlere ayırdık. Görüşüp tanışasınız, konuşasınız ve barış içinde yaşayasınız diye. Kardeşlerim, şubeden maksat millet kavramıdır. Kabailden maksat kabilelerdir. Yani Rabbimiz diyor ki ey insanlar, biz sizi bir erkek bir dişiden yarattık. Sonra kabilelere, kavimlere ve milletlere ayırdık. Niçin? Barış içinde yaşayasınız, konuşasınız ve toplumsal bir düzen kurasınız diye yarattık buyuruyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Türk kimliği bir üst kimliktir. Millet kimliğidir. Mesela ülkemizde Çerkez vardır, Abaza vardır, Yörük vardır, Türkmen vardır, Kürt vardır, Boşnak vardır, Tatar vardır. Daha birçok kabile vardır, kavim vardır. Anadolu tarih boyunca bütün milletlerin medeniyet kurduğu bir yer olduğundan dolayı yüzlerce, binlerce kavim ve kabilenin az da olsa kalıntıları mevcuttur ülkemizde. Bunlar nedir? Bunlar kabile tefrikiyle, kabile farkıyla tanımlanırlar. Türk kelimesi ise millet kelimesiyle tanımlanır, üst kimliktir. Değerli kardeşlerim, Selçuklu döneminde Selçuklu İmparatorluğu'nun egemenlik kurduğu bölgelerdeki insanlara sorulduğunda ben Selçukluyum derdi.
Nerede olursa olsun ben Türkmenim ama Selçukluyum derdi. Osmanlı dönemindeki o cihan şumul devletin içinde var olan, yaşayan toplumlar da biz Osmanlıyız derdi. Yani Bulgaristan'daki bir insan Bulgar'dı ancak Osmanlı egemenliği ve medeniyetinde yaşadığından dolayı kendini Osmanlı olarak tanımlardı. Hatta Osmanlı İmparatorluğu'na bağlılığından dolayı Ermenileri Osmanlı saltanatı ne tanımlamıştı? Milleti sadıka olarak tanımlamıştı. Hatta Osmanlı İmparatorluğu döneminde her kavimden, her toplumdan devletin bekası için savaşan, çalışan ve devletin gelişmesine yardım eden bireyler vardı. Esat Toptani gibi hainler de çıksa bile vardı bunlar. Kardeşlerim, şu anda bizim tartışmalarımızdan biri de ne? Yani ben bunu içime sindiremiyorum. Şu halkı, toplumu bölmek için her çabaya başvuranlar ne diyorlar? Türk diyemez. Ne mutlu Türk'üm diyemez. Sevgili kardeşim, ne mutlu Türk'üm diyene dediğin zaman Allah soracak mı ki ey kalender sen niçin ne mutlu Arap'ım diyene demedin de ne mutlu Türk'üm diyene dedin? Hayır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın soy şeceresine baktığımızda çok açık kardeşim, bakınız çok açık. Baktığımızda Peygamber Efendimizin soy şeceresine İbrahim'i bir nesilden geliyor. Hazreti İbrahim'in neslinden geliyor. Hazreti İbrahim kimdir? Sümer başveziri, Sümer başbakanı diyelim olan Azer'in oğludur. Yani İbrahim Aleyhisselam Sümerler'de ileri gelen bir kişinin oğlu olduğundan dolayı itibarlı birisiydi zaten. Onun için çok sorgulanıyordu. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Hacer'le beraber Medine'ye geldiklerinde Medine kuş konmaz, kervan geçmez bir yerdi. Kervanlar dahi Medine'den geçerken, Medine diye bir şehir yoktu. Oradan geçerken hiç nefes almadan geçerlerdi. Çünkü ıssız, tenha bir çöl ortasıydı. Hazreti Hacer validemizin Hazreti İsmail peygamberi hamlinden vazedince Zemzem'in inşası başladı. Yani Zemzem orada o bölgeye hayat vermeye başladı.
Oradan geçen kervanlar artık Medine'deki varlığı tanımaya başladılar. Orada bir su kaynağı oluşmuştu. O su kaynağı vadiyi yeşillendirmeye başlamıştı. Dolayısıyla Medine'ye ilk yerleşen Mısırlı göçmenlerden Keldanilerdir. Hz. Muhammed Aleyhisselam Arap değildir. Ben Türk müdür, Türk değil midir bu iddiayı konuşmayacağım. Sadece şunu diyeceğim. Girin Sümerler tarihine bakın. Sümerler hangi milletse Hz. Muhammed Aleyhisselam o millettendir. Çünkü Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın soy şeceresindeki temel olan, en üst kişi olan Hz. İbrahim Peygamber Sümerler zamanında, Nemrut zamanında Nemrut'un vezirinin oğluydu. Bitti. Rabbimiz diyor ki biz sizi bir erkek bir dişiden yarattık. Ancak sizi kabilelere, kavimlere ve milletlere ayırdık ki barış içinde yaşayasınız. Değerli kardeşlerim, ne mutlu Türk'üm diyene kimin hoşuna gitmez? Bu kelime kimin hoşuna gitmez? Arap coğrafyasındaki hiçbir milletin hoşuna gitmez. Çünkü Arap coğrafyasında bakınız 2 milyonluk nüfusu olan Ürdün, Bahreyn, efendim daha değişik Arap kavimleri kendilerini İslam ülkesinin halifesi zannediyorlar ve o ülküyle hareket ediyorlar. Yani çok küçük bir devlet başkanı dahi kendi ülkesinde o kral kendi adına hutbe oku diyor, kendisinin emirel müminin olduğunu iddia ediyor. Kardeşlerim, Kur'an ayeti Hucurat Suresi 13. ayet karşımızda bütün ihtişamı ile dururken ve Rabbimiz de biz sizi Adem'le Havva'dan yarattık, sonra kavim ve kabilelere ayırdık ki tanışasınız, görüşesiniz, barış içinde yaşayasınız diye yarattık. İnne ekramekum indallahi etkâküm. Hiçbir kavmin ve milletin başka bir kavme, millete karşı bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük takva iledir. Kavim üstünlüğü yoktur. Ne Kürdün bir başka millete, ne Türk'ün Araplara, ne de Arapların Türklere karşı bir üstünlüğü yoktur.
Peygamber Efendimiz'e ithafen Arapları seviniz kelimesiyle başlayan hadisler asli hadisler değildir. Peygamber Efendimiz zaten soyu ile hiç övünmedi ki. Zaten kendisi de Arap değildik. Dolayısıyla kardeşlerim, hele şu bölücülüğe bak. Türk müsün, Arap mısın? Biz 70 yaşındayız. 110 sene önce şu ülke içindeki kahramanları tanıyoruz ve biliyoruz. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girerken ordu komutanlarının ve ordudaki yönetici kadronun Almanlar olduğunu da iyi biliyoruz. 100 sene önceki tarihi kimseye anlatamazsın. Çünkü yaşayanlar, o olayları yaşayanlar hala hayattalar. Ülkemizde her kavim vardır. Çünkü Anadolu coğrafyası Adem Aleyhisselam'dan bu yana bütün milletlerin, toplulukların medeniyet kurduğu bir mekandır. Dolayısıyla kaba taslak sayıyoruz. Çerkez, Abaza, Yörük, Türkmen, Kürt, Boşnak, Tatar ve daha niceleri. Bunlar kavim ve kabilelerdir. Ancak Türk kimliği altında birleşerek bir devlet oluşturmuşlardır. Bakınız, Türk kimliği altında birleşerek bir devlet oluşturmuşlardır. Dolayısıyla Türk olmayı biz öteleyemeyiz. Öteleyen insana da yazıklar olsun deme hakkımızdır. Osmanlı İmparatorluğu bir hanedanlıktır. Şu anda ülkemizde Osmanlı İmparatorluğu hanedanına mensup olan kişiler var. Bunların gelecekteki emellerinin ne olduğunu, ne olacağını bilmiyoruz, bilemiyoruz ama tahmin ediyoruz. Nasıl ki herkes Osmanlıyım diyor idiyse, nasıl ki Selçuklu döneminde yaşayan Müslümanlar Selçukluyum diyor idiyse, nasıl ki Gazneliler döneminde yaşayanlar Gazneliyim diyor idiyse, nasıl ki efendim bir başka İslam toplumu içinde yaşayanlar ben o millete mensubum diye diyor idiyse, bizler de biz Türk milletine mensubuz demeliyiz. Bunu bir günah ve sevap vesilesi yapamayız. Bu ayıptır ve Türk insanına hakarettir. Değerli kardeşlerim, Allah Teala Hazretleri bizden gıybetin hesabını soracak. Zinanın hesabını soracak. Fuhşiyatın hesabını soracak. Kumarın, içkinin ve daha değişik günahların ve menhiyatın hesabını soracak. Ancak Allahü Teala Hazretleri demeyecek ki ey kalender gel bakayım sen niçin ne mutlu Türk'üm diyene dedin. Bu Arap sevdalıların ortaya koyduğu bir şeydir. Ben de o zaman diyeceğim ki ey Rabbim sen Kur'an'da dedin ki biz sizi bir erkek bir dişiden yarattık. Sonra kavim ve kabilelere ayırdık, milletlere ayırdık ki tanışasınız, barışasınız. Ben Türk yaşadım ama Müslüman yaşadım ve Türk kimliğimle kızıl elma şecaatı altında İslam dinini uzaklara, daha uzaklara götürdüm. Evet kardeşlerim, biz Türk kimliğini yok sayarsak, bunu ancak Arap coğrafyasındaki devletler buna mutlu olur. Biz Türk değilim de neyim? Müslüman kavramı bir inanç birimidir. Bir İngiliz de Hristiyandır ama İngiliz olduğunu hatırlar. Bir Fransız Hristiyandır ama Fransız olduğunu hatırlar. Hatta kardeşlerim, İngiliz devletinin Afrika'daki sömürgeleri dahi kendilerini İngiliz hissederler. Dolayısıyla bizim şu anda Türk kelimesi ve Türk kavramını öteleyerek kendimizi sıfırlamamız ancak ve ancak Arap coğrafyasındaki devletlerin istediği şeydir. Çünkü onlar da İslami hilafet rüyası görürken Türkiye'yi ve Türkleri kendi egemenliğinde hissederek o rüyayı görüyorlar. El Fatiha.